Burada bir davet görüyor musunuz? Benim flört skill'leri yazmış. Hayatım, burada flört skill'i gerektiren herhangi bir şey yok. Adam diyor ki bilet aldım. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ben nereden bileyim başka bir kızla gitme planı yapmadığını? Bana sadece haber verirsin. Belki akıl alacaksın. Ne yapayım diye soracaksın. Ne bileyim ben. Ya da arkadaşın Hamdullah'la bir sinema gecesi planlamadığını ben nereden bileyim? Değil mi? Şimdi siz bana şey diyebilirsiniz. Aa, sen de yani bu kadar da değil falan diyebilirsiniz. Yok hayatım, bu kadar. Tam olarak bu kadar. Benim bu harika ötesi muazzam ve orantılı kulaklarım neler duydu. Bu güzel ceylan gözlerim neler gördü sizinle paylaşayım isterseniz. Daha başlangıçta evlilik niyetiyle geldiğini iddia edip akabinde annesiyle tanıştıran, hemen ardından da ben senin ciddi düşündüğünü bilmiyordum ya. Sana da böyle ümit vermiş oldum. Kusura bakma diyen manyaklara şahit oldum ben. Anlatabiliyor muyum? İşte kendisi Beşiktaş'ta oturuyor paşam, diyor ki Beşiktaş'tan işe gidip gelmem kolay olur mu acaba? Kızın parmağında yüzük görüyor, diyor ki kendi parmağına falan takıyor, şey yapıyor. Senin de parmakların işi şöyleymiş böyleymiş falan, ondan sonra şöyle bir ölçü almaya falan çalışıyor. Kız da şöyle bir hemen. Hayatım, ertesi gün ghost. Ertesi gün görüldü. Tik, mavi tik bile olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle manyaklıklar içerisinde tutup da ima ettiğiniz şeylerin, aa canım evlenecek erkek bunları sorar. Evlenecek erkek böyle davranır. Şeylerinizin hiçbiri bir işe yaramıyor. Solda sıfır. Haberiniz olsun. Tamam? Net olun. Açık açık niyetinizi söyleyin abi, benim niyetim bu. Böyle böyle. Aksi takdirde böyle cevaplar almanız kaçınılmaz olur. Çünkü bu anlaşılmamış bir cevap değil. Tanıştırayım. Benim de çok sevdiğim Tecahülü Arif.